Kayıt. Herkese yepyeni bir Call of Duty Mobile One Man Squad mücadelesinden selamlar ve bugün hava platformunda yeni skinim Merrick'le ve yeni bir meydan okumayla karşınızdayım. Evet, bugünkü meydan okumamız bulduğun ilk iki silahla oynamak. Evet, platforma atladım. Platformda genelde iyi silahlar çıkıyor ama sandıkta şu an şansımı deneyeceğim. Sandıktan artık hangi silah çıkarsa. Allah kahretsin. Hocam birisi bu. Biri de L M G. Güzel. Şu anda bulduğum ilk iki silahla oynayacağım. Şu an sesleri alamıyorum. Ama tahmin gücüm Allah'tan güçlü. Hocam L M G'ye extended takmak nerenin mantığı acaba? Kanka buradayım. Bak arkasından öldürmek istemedim adamı. Böyle de mert bir, de, mert bir delikanlıyım. Normalde çıktığı anda beynine basabilirdim mermiyi ama bir yüzünü dönsün dedim. Göz göze bakalım dedim ölürken. O da bana biraz sıksın dedim ama bir mermi bile tutturamadı garibim. Yazık. Evet hocam, hemen şu S P R'mize bir scope, bir de ona extended taksak çok güzel olur. Zaten takılmış hocam, tamam. Bundan bir dört x çıktı zaten, maksimum scope'umuz dört x. Şu oyun neden halen bir altı x sekiz x eklemiyor şu haritaya, onu da anlayabilmiş değilim. Bu arada bu challenge'ların devamını istiyorsanız bir like atın, abone olun, yorum yazın. Bir şeyler yapın yani. Aklımdan challenge üretmek çok da kolay bir şey değil. Bazılarını götümden uyduruyor olabilirim ama şu ana kadar yaptığım challenge'ların bence hepsi zevkli challenge'lardı. Bundan sonra da bence devam etmeli. Edelim. Etmeliyiz. Aşağıda da seni gördüm. Nereye pusuyorsun birader? Arkana helikopter indirdim la. Oyuncak helikopter değil bu, gerçek helikopter yani. Tövbe estağfurullah, kodumun körü. Sen bunu kaçıran sendin herhalde. Ya abicim iniyorum. Helikopterde ne istiyorsunuz ya? Deli manyak mısınız oğlum siz? Durmuş helikoptere sıkıyor gerizekalı ya. Buna bak, yüzde otuz vurmuş. Neyse, buradan da temiz iki kilimizi çektik. Şu aşağıdaki evlerin de bir tur üstünden geçeyim. Galiba temizledik. Hemen şöyle başka adamlar aramaya, drop'a, otobüs terminaline öyle yardırak işte ya. Aman. Hoppala paşam, ortanıza. Hocam seni ben at. Sen bir dur bakayım. Arkadaşı sürünüyor, kurtulabileceğini sanıyor. Ya bot atamazsın şu an arkamdan ama. Ben sizi az önce solda görmüştüm. Sil clips, mil clips.
Allah'ım ya Rabbim, değişikler ya. Bu arada M dört L M G'nin altın stabilizerla efsane oluyormuş ha. Ne bak ya, helikopterimi yakmışlar. Vicdansız boylar. Terbiyesiz herifler. Ne istiyorsunuz helikopterimden? Şu an çok sinirlendim. Hemen gidip şu airdrop'un üstüne atlayacağım. yüzde on sekiz idare eder be. Bilmiyorum, şu anda bizim cayır cayır yanmamız lazım aslında ama yanmıyoruz. Bu da oyunun güzel bir özelliği açıkçası. Hemen şöyle atladım. Galiba adam da kulenin içinde, kapısı falan açılmış ama. Nereye gittiniz lan drop'u alıp? Alo. Drop'u kim aldı? Koskoca L M G'yi reload ediyorum ya. Gulti. İsminde çok tatlıymış ama yüz on yedi kullanmayı bilmiyorsun. Git başka silahlar dene. İsminde biraz Türkçe'ye benziyor. Gülten gibi şey, acaba artistik olsun diye Gulti mi yaptım? Şu an bilemedim. Hocam hemen şöyle şeyin şeysine doğru, siz anladınız beni, nükleerin helikopterine doğru bir bakacağım, inşallah duruyordur. Ama öne de sanki az önce bir airdrop atıldı, evet. Ama tabii ki bana bırakmadılar. Buradaki helikopteri de bırakmamışlar. Hemen şunu alıp yolumuza devam edelim. Hocam orada double helikopter durmuş. Al sana S P R. Bunlar çok kalaba. Hocam bak ayak sesi verdin. Sol alt sudan duymadıysan bu sesi beni de öpsünler. Beni mi bastınız? Beyefendi bana mı bastınız? Gelin sizle de biraz S P R kapışması yapalım da. Abi işte bu dört x bundan bok gibi. Bak kulağının yanından geçiyor alayı. Ama bunu ağzına vurmayı başardım. Bunu da yedirdim ama senin atacağım bota sıçayım ya. Birine de yedirdim. Çal lan hadi çal. Saldım.
Oğlum o maharet ister. Onu bir tek ben atarım. Yok abi, bu dört x gerçekten sıfır iş yapmak ya. Oğlum bak o öyle atılmaz. Böyle de atılmaz. Çünkü çok uzak yetişmez. Geri zekalı. Çabuk atman lazım o mesafede. Yoksa havada patlar öyle. Lan! Oğlum random da böyle bomba tutturmazsın be. Ha sen anca sinir gazı atarsın böyle işte. Oğlum bu bomba herhalde attığım en efsanevi egzotik bombaydı şu ana kadar. Ne yaptım lan öyle? Yetişmez diye attım anasını satayım, adamın ağzında patladı ama şu anda kaldırıyor arkadaşı. Bir korktunuz sanki. Ama yüz mermi var, alayını boşaltacağım anasını satayım. Mermi çok. Hocam yalıyor ya. Uuu fantom. Az önce beynine yemiştin. Şimdi de yedin. Az önce beynine bomba yemiştin pardon. Şimdi mermi yedin. Çok tatlı yedin. Fantom seni artık bitirsem bence senin için de daha acı, az acı verici olacak. Orada sizin de artık üstünüze gelmek istiyorum ama çok mu riskli olur acaba? Ama geleceğim oradan bir helikopter de alırız hem. Öyle yine ne olur ne olmaz bir su altına girelim ama yalnız galiba kaçırdık. Benim mermim çok. Sıkarım beynini ölene kadar. Kusura bakma. Şu helikopteri de çekeyim. Şu adrenalini bir iptal et hocam. Alana girdikten sonra basarız. Şöyle alana gireyim. Mermimi. Mermimi ne? Mermi ne alaka? Canımı basayım. Hocam o dört x artı şeklinde olsaydı daha çok adam düşürürdük ama daha çabuk düşürdüm daha doğrusu. Yine düşürdüm ama şu anda biraz sinirlerim bozuldu yani bu dört x'i değiştirenlere karşı. Ama yine de iyi iş yaptı be. Phantom çok acı şeyler yaşadım ben tarafından. O bomba hayatımda attım. Bak o tepeye atmıştım ya bir tane, ondan da güzeldi bu bomba. Çünkü yetişmeyecek diye attım. Beyninde patladı.
Güzel fake ama yemedim.
Watch out. K nine unit incoming.
Kanki hareket et be. Bak ışınlandı anasını satayım ya. Hareket et derken bunu abi köpeklerden kaçmak için psikoz açar oldum ya. O kadar nefret ediyorum artık şunlardan. O arkadaş bir de nasıl düşmedi? Bana onu bir anlatın sana ya.
The revived flight will arrive in one minute.
Işınlandı bir de. Eşek herif nereye ışınlandı Allah bilir. Öyle içeriye doğru bir bomba sallayayım. Oğlum. Oğlum duvar. Ben dümdüz gibi görüyorum duvarı. Girintiliymiş ya duvar adam. Hiç oyuna girmiş sadece. Işınlanmamış. Allah beni. Tövbe estağfirullah. Kafayı yedim iyice. Oraya inen helikopteri gördüm. Seni pusucu dingos. Atla bakayım aşağı.
Holographic decoys released. The last revived flight will arrive in one minute.
Ben orayı iki ayrı oda sandım. Adamı gördüm, ateş etmeye başladım. Adam beni öldürdü. O kadar yemeğe nasıl ölmedi? Canın kaç lan? Canı bastı ben bakana kadar. Puh, beni Allah bildiği gibi yapsın ya. Kafama sıçayım ya. Güzelim maçı yedim ya.
Skill chip ready for upgrade.
Neyse, moral bozmak yok, devam. Çok gerizekalıcı öldüm ya. Allah kafama bombayı da bok gibi attım. Devam devam. Evet hocam, hemen vakit kaybetmeden, moral bozmadan yeni bir oyuna girdim ve galiba bu hafta denediğim challenge'lar arasında en çok zorlayan bu oldu. Ama zorladığı taraf oyuncular değil, oyunun ta kendisi. Buradan oyunun, bu oyunun seslerini düzenleyen şirketin sahibine kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Evet, platforma atladım ama acık yüksekteymiş platform, yetişememe ihtimalimiz var. Yetişemezsek ne bok yeriz bilmiyorum. Ki yetişemeyeceğiz. Evet hocam, benim gibi de yetişemeyen adamlar var. Hemen şuradan, lan teleferiğin ayağı da oradaymış da, Allah'ın cezası oyun. Hocam benden önce çıkmayın lan. Hocam öldük diyebiliriz.
Nasıl vuramam ya? Nasıl vuramam ya? Ay kafamın kemiğine sıçayım. Elimin ayarına kafamın kemiğine çıkam da şurada öyle. Hocam roket silahtan saymıyorum. Sayılmaz bu. Sayılmaz. Hadi kırk yediyi de almıyorum. Şimdi roketi saldık, kırk yediyi alırsak da şerefsizlik yapmışım gibi hissedeceğim. Bir durun da bebekler.
Holographic decoys released. The revived flight will arrive in one minute.
Hah. yirmi mermi çıktı çıka çıka. Çok tatlı. yirmi mermi adam öldürür mü? Mevzu Q Q dokuzsa öldürebilir. Lan onu nasıl yemedin abi? Onu yemiş olman lazımdı. Şu an çok salakça bir şey denedim.
Ready.
Aa, bir canla puşlamış üstüme. Sen cansın. Ben öldüm dedim. El kolu bırakmıştım şahsen.
The safe zone is collapsing.
Allah'ım çok tatlısın. Şu an çok tatlı geldin bana, hem de mermi getirdin. Allah'ım. Ulan bu dünkü oyuna dönecek. Dünkü oyunda da full Q Q dokuzla oynadık da.
Airdrop has been delivered.
Aha bot. Dur almadım. Şimdi alacağım. Zaten herhalde künye almaya geldi. Bunun çatışmakla çok ilgisi yok gibime geliyor. Hocam on yedi killik oyunda daha temkinli oynasaydım şu anda oyunda dördüncü saatime girmeyecektim. Gerçekten çok canım yanıyor şu an. Seni gördüm. Aa, botlar nasıl geliyor Allah için ya. Oğlum bunlar ne? Birine sis atıyor, sinir gazı atıyor. Bak abi eski dört x olsa onu beynine yemişti ya. Kulağının yanından geçiyor nokta lazer olduğu için.
Bende de ondan var.
Skill chip ready for upgrade. Holographic decoys released.
Bak bu adamın ayak sesini zerre duymadım abi. Ya ben yavaş yavaş sağır oluyorum. Ya da oyunun sesleri gerçekten boktan. Bu bot hocam. Bu ara botlar ışınlıyor böyle. Yok abi yemiyorlar. Mümkünatı yok, yemiyorlar. Bak. Ya bot atıp durma artık bana be lanet oyun. Çaldıracağız. Çaldırdık.
Airdrop has been delivered.
Ve çıksak sanki daha rahat göreceğiz gibi ama.
Holographic decoys released.
Evet evet yakından as makinalılar daha etkilidir evet. İki seviye yelek var. Bende üç seviye var. Bin tane mermi toplamış ama çok tatlı oldu. Şu anda daha da mermi sıkıntısı çekmiyoruz de sen buradaki herkesi katlettin değil mi ya? Ah ah. Çok kill kaçırdık burada. Bize de botlar yar oldu, tüküreyim.
The revived flight will arrive in one.
Neyse hocam. Şu an alana girmekten başka çaremiz yok. Çok kill kaçırdık. Ben onlar takım sanıyordum. Biri çatıda biri şeyde. Arkadaşı öldü mü acaba? Alanı diriltti mi onu bilmiyorum ki. Hiçbir şeye emin olamıyorum şu anda. Yolumuza bakacağız. Bundan sonra yine droplar toplanıyor. Bir tane alınmamış var. Bizde adrenalin yok. Hiçbir şey yok. Bakalım neler olacak. Benim şu an şu alınmamış olan cezbediyor açıkçası. Ona gidip ben bir çökmem lazım.
Airdrop has been delivered.
Sadece adrenalin lazım bana. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Allah'a şükür. Şuradan bir helikopter çekeyim önce. Bak onlardan önce biri geldiyse hiç atlarlar mı dediğim anda atladı adam. Benim sözümü bana yedirdi.
Holographic decoys released.
Hocam bot mu vuracağım bütün gün? Ne güzel kaçtın lan. Arkamdan gelen de yüzde doksan ihtimalle bottu. Kanka göster de sana bir quick scope çakayım. Oğlum adam yok oldu anasını satayım. Bu nedir ya? Abi oradan oraya sen ne ara gittin de hava aracı indiriyorsun be.
Half of the teams are eliminated.
Crazy Tony. Botu da çekti babacım. Dur. Dur almışım zaten dokuz tane. Gözün doysun be pezevenk. Gel oğlum Q Q dokuzum var, uzaktan kapışamayız. Lan iki kişilermiş.
A full-fledged tank has been dropped.
Niye reload yapıyorsam ikide bir. Adam düştü la. Oğlum ben seni öldü diye bıraktım. Sen çökerek mi hareket ediyordun sadece? Aslan kral seni. Neren kralmış senin? Sen köpek atıyorsun. Kralsın ama köpek atıyorsun. Bu ne çelişki? Şerefsizim düştü sandım ha. Böyle yavaş yavaş bir hareket edişi vardı. Dedim ki düştü. Meğersem düşmemiş. Hocam vakit kaybetmeyelim. Hemen helikopterimizi alalım. Biraz fazla bot vurduk gibime geliyor ama hayırlısı. İnşallah altı yedi botu geçmemiştir de video olarak atabilirim. Şu anda üstümde bir helikopter, altımda bir tank. Şu anda tanka yapabileceğim çok fazla bir şey yok. Gösterirsem beynini almayı deneyeceğim. Abi eski dört x nerede? Kurban olayım ya. Zaten nişan, nişancılığım da çok aşırı iyi değil. Bak. Milleti bitiriyorlar. Bak. Şu an çok sinir oldum. İkinciyi yemeden kaçarsın tabi. Ama bunlar sabit de durmaz ki ya. Üf, çok fazla kilimi çaldılar. Şu an çok sinir oldum bunlara.
Holographic decoys released.
İn artık be Allah'ın cezası. İn! Keşke sniper çalışsaydım biraz ya. Ah, şu an oğlum zaten tankla cebelleşiyorum, beni araya almayın bir de ya.
Down to the last five teams.
Chopper buradan kalkmaz değil mi? Kalkmaz hocam. Abi çok kilimi çaldı bu şerefsiz evlatları, çok kilimi çaldı ya. Nefret ediyorum sizden.
Delivered. Chip terminal is almost ready.
Kardeşim killeri bana lazım. Hakkını helal et, sen patlattın ama. Hocam arkamdan da birileri gelecek bu arada ya benim. Az önce bir sniper sıkıyordu.
Only two teams left. Getting closer.
Ah, bir ve üç. Al işte savaş makinesi de var. Öldük hocam. Geçmiş olsun. İki tane yayıp nasıl ölmedin acaba? Gel babacığım.
Holographic decoys released.
Güzel öldü. Telleri de kırıldı.
Chip terminal is almost ready.
Kaldı bu egzotikliği. Seninle egzotik bir final yapacağız. Hazır mısın? Çok kilimi çaldınız. Size aşırı kinliyim. O tankla benim bir sürü kilime mani oldu. Onunuz da pardon, onlar öldü herhalde. Bunlar tankı patlatan benim kilini çaldığım adam. Evet bu o.
The safe zone is collapsing.
Holographic decoys released.
Öyle ama be Mehdi Ninja. Ninjasın hem de Mehdi'sin. Ölmemiş olması normal. Öf hocam bu da fena oyun olmadı ama video olarak atar mıyım emin değilim. Biraz fazla bot vurduk gibime geldi. Bakacağız. Hasara bağlı. Yani izleyip botları saymam lazım tek tek. on dokuz kill üç bin iki yüz seksen üç hasarla garip bir oyun oldu. Biraz sanki fazla bot vurduk gibi geldi ama on dokuz kill ama yirmi iki kill'lik falan, yirmi iki kill'e yakın bir hasarımız var. Ama dediğim gibi bot sayısını bir saymam lazım. yedi sekizi bulmuşsa eğer bu videoyu izlemezsiniz. Bulmadıysa izlersiniz. İki videoyu birleştirip on yedi artı on dokuz otuz altı kill'lik güzel bir video olmuş olur. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bundan sonraki challenge'ın ne olması gerektiğine de siz karar verin istiyorum. Yorumlara bir yapıştırın, yarın da onu çekelim, izletelim. Ya yarın ya da öbürsü gün şimdi. Hemen çekemiyorum çünkü bazı challenge'larda iyi değilim. Shotgun mesela diyorsunuz. Şu anda shotgun çalışıyorum. Shotgun'ım çünkü çok iyi değil benim. Evet, tekrardan videoyu beğendiyseniz <laughs> like atıp abone olmayı unutmayın. İki kere söyledim, artık like atıp abone olursunuz herhalde. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.